Arkadaşlar merhaba. Bugün kutsal bıldırcın yumurtası yeme günümüz. Biz kendi ailemiz için de e, bir gün oluşturuyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum. üç günde bir, dört günde bir bıldırcın yumurtası yiyoruz. Bunu rutin halde yapıyoruz. Sizlere de tavsiye ederim. Bıldırcın yumurtası yemeniz sizin için şifa olacaktır. Şifa kaynağı olacaktır. Şimdi nasıl yiyeceğiz, nasıl yapacağız? Gelin hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik evimize. on bir tane yumurtamız var toplamda. Bugün mantarlı yapacağız yumurtamızı. Bu sefer babam kırmayacak. Babam bu sefer yemeğe gelecek. Ona bakalım, sürpriz yapalım. Beğenecek mi bu seferki yumurtamızı? üç taneyi kırdık. Dördüncü oldu. beş oldu. Bir tanesinin kabuğu çok inceydi. Babam olsaydı kırırdı ama annem kırmak istemedi. Yani on bir taneydi, on taneye düştük. Bu da yedi. Pardon, sekiz, dokuz. Bu da son yumurtamız. Yani evet, ocağı yakıyorum anne.
Tamam. Biraz pişsin mantarımız.
Mantarlı yapacağız bugün.
Seviyorum ben.
Yemek kanalı açacağım, ikinci kanal.
Evet. Deniz çok sevdiği için mantarı
<laughs> Şey koyacağım. Babam, babamla seni koyacağım, bütün gün yemek yapın. Babam bütün gün çay içer gerçi de.
tamam. Biraz şey yapsın. Pişirdim ben onu.
Önceden pişirdik biz bunu. Birazcık ısınsın. Evet arkadaşlar, yani tarif sizin elinizde. Şey yapabilirsiniz. Peynirli yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, sucuklu. Yani bıldırcın yumurtasını her türlü tüketebilirsiniz. Öyle söyleyeyim ben size. Evet hani cızbız seslerimiz gelmeye başladı. on tane normal bıldırcın yumurtası, iki tane de bizim organik tavuk yumurtamız var. Onları kıracağız. İçine karıştırıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde. Evet.
Çok pişmesin. Babam çok pişmiş sevmiyor.
Ama bunu Aslı'yla sen yiyeceksin.
He?
Bunu seninle Aslı yiyecek.
Bunu benle kardeşim yiyecek.
Evet. Baba mantarı.
Babama mantar yok. Babama mantar yasak. Kaç dakikaya pişiyor? Ortalama iki dakikaya şu ateşte.
Yani yüksek göze alabiliriz. Alayım mı ben?
Yo, en küçük gözle şu an.
İstese pul biber, kekik de atabilir.
Tabii canım, hani pul biber, kekik, baharatlar artık insanların zevkine kalmış. Nasıl isterlerse öyle yiyebilirler.
Evet. Kardeşi yemediği için.
Şey soracağım. Mesela bıldırcın yumurtasının pişme süresiyle tavuğunki aynı mı?
Aynen. Fark eden hiçbir şey yok.
Değil mi? Hiçbir şey fark etmiyor.
Evet.
Bunu aynı zamanda haşlama olarak da yiyebiliyoruz.
Evet.
Çiğ de içebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen zevk meselesi.
Baban çoğunlukla çiğ içiyor mesela.
Ha, babam
Süte katıyor.
sütle beraber içiyor. Normal şey içiyor.
Ilık süte katsınlar.
Mesela sporcular falan çok içiyor. Sporcu arkadaşlar.
Çocuklara biraz da kardeşini içiyor mesela, süte katıyoruz.
Evet.
Çok faydası var. Ilık süt olacak ha.
Kardeşim. Ilık süt mü olacak?
Önce yumurtayı kırsın, karıştırsınlar.
Aha.
Sonra süt, ılık süt.
Ilık süt.
Evet.
Normalde babam bu şekilde yer.
Evet.
Ama kardeşimiz biraz seçici olduğu için onun için biraz fazla pişiyor. Ha, bu şekilde arkadaşlar.
Tamam.
Güzel bir şekilde yumurtamız hazır. Çayımız da hazır. Bize afiyet olsun. Umarım bir gün hep beraber hepimize afiyet olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.